Jordan Peterson'ın Yaşam İçin 12 Kural adlı kitabını özetlediğim video serimin 3. ve son videosuna hoş geldin. Bu videoda 9. ve 12. kurallar arasını inceleyip daha sonrasında bu video serisini noktalandırmayı planlıyorum. 9. kuralla başlayalım hemen. Birini dinlerken senin bilmediğin şeyler bildiğini varsay. Hafızadan başlamak istiyorum öncelikle. Hafızamız nedir, niçin vardır ve hafızamızı nasıl kullanırız? Çoğumuz aslında hafızamızı biraz yanlış yorumluyoruz bence. Çünkü hafıza sanki geçmişteki olayları birebir kayda yazmak, bir deftere yazmak gibi düşünüyoruz, hayal ediyoruz. Sonrasında da bir şeyleri unutmaya başladığımızda, bir şeyleri unuttuğumuzda üzülüyoruz. Çünkü birebir onları kaydetmemiz gerektiğine inandığımız için böyle bir üzgünlük yaşıyoruz sonrasında. Halbuki evrimsel açıdan baktığımızda hafızanın gelişmesinin temelinde yatan sebep bizim daha çok hayatta kalmamızı teşvik etmek, yaptığımız kötü şeylerden, kötü sonuçlanan şeylerden dersler çıkartıp onları beynimizde depolamak ve daha sonrasında benzer şeylere doğru yöneldiğimizde, benzer eylemlere doğru yöneldiğimizde o hafızamızın bizi bundan alıkoyması eğer kötü sonuçlanacaksa ve tam tersi iyi sonuçlanacak şeyleri, bize katkıda bulunacak şeyleri de teşvik etmesi ve tekrar yapmamızı sağlaması. Bu sebeple hafıza mükemmel değildir ve beynimizde aslında bulunan geçmiş anılarımız, geçmişin, o yaşanmış şeyin bizim öznel bir şekilde yorumumuzdur. Ve bu şekilde olduğu için de herkesin aynı şeyleri yaşasanız bile yorumları bambaşka olabilir, hafızasındaki şeyler bambaşka olabilir. Bunlarla ilgili deneyler de var. İnsanların hafızasının nasıl çalıştığıyla alakalı. Birkaç tane bulursam hemen aşağıya link olarak paylaşacağım sizinle de. Enteresan şeyler bakmanızı tavsiye ederim. Hafızanın eğer herkeste farklı olduğunu ve geçmişi birebir yansıtmadığını düşünürseniz, beynimizdeki genel çalışma prensibinin de bu şekilde olduğunu doğru bir çıkarımda bulunabiliriz. Yani beynimizde aslında farklı insanlar hakkındaki düşüncelerimiz de onların birebir kendilerinin kopyaları değil de onların bizim öznel bakış açımızdan algıladığımız kadarının küçük bir modeli. Yani siz beni şu anda videodan görüyorsunuz. Metehan diye biri var, Metehan Doyran diye biri var, konuşuyor ve hani ilk defa gördüyseniz beni kafanızda bir modelim oluşmaya başladı ama çok eksik. Benim çoğu yanımı bilmiyor. Sadece bu anlattıklarımdan, el kol hareketlerimden, ses tonumdan bir kafanızda küçük bir model oluşuyor. Ama beni 20 yıldır tanıyan biri beni daha çok farklı senaryolarda göre göre bu modelini güncelleyip daha gerçekliğe yaklaştırıyor diyebiliriz ama hala öznel bir şey var. Şimdi bütün bunları ele alırsak hafıza öznel, etraftaki kişiler hakkındaki düşüncelerimiz öznel, gerçek insanlar hakkındaki düşüncelerimiz bu kadar değişkenken, bu kadar öznelken soyut kavramlar hakkındaki düşüncelerimiz çok daha fazla öznelleşiyor aslında bu noktada. Kurala tekrar bağlayacak olursam burayı, İnsanları dinleyerek, insanlardan onların bakış açılarından bir şeyler öğrenebileceğimizi varsayarak kendimizi geliştirebiliriz, tartışmalarımızı daha çok keyiflendirebiliriz ve tartışmalarımızın sadece haklı çıkmak için değil de hem karşıdakinden bir şey kazanmak hem de ona bir şey katmak için olduğunu anlarız ve bu şekilde devam ederiz hayatımıza. Bunu yapmaktaki en temel yol ise dinlemeyi öğrenmek. Dinlemeyi biraz bilmiyoruz maalesef. Biraz dinlemeyi ve anlamayı öğrenmemiz lazım. Genel olarak insanlardaki tartışırkenki tavır, işte karşıdakinin lafını tamamlamasını bekleyip o sırada kafasında kendi düşüncesini kurup karşısındaki lafını tamamladığı gibi hop onu söylemek. Yani aslında sıramızı bekliyoruz karşımızdakini dinlemek yerine susmasını ya da nefes almasını bekliyoruz. Ve bu kuralın sonunda evde denemenizi tavsiye ettiğim bir küçük kısım var, bir küçük egzersiz var. Bundan sonraki tartışmalarınızda, en yakın tartışmanızda bunu denemeye başlayabilirsiniz. Tartışma hararetlendiğinde ya da karşıdakiyle tam olarak anlaşamadığınızı hissettiğinizde tartışmayı durdurun. Karşınızdakine deyin ki, tamam arkadaşım bir saniye duralım. Şu anda hani ne ben seni anlayabiliyorum ne sen beni anlayabiliyorsun. İkimiz de kendi argümanlarımızı tekrarlayıp sıramızı bekleyerek karşımızdakini dinlemeden konuşup duruyoruz. Şimdi burada bir duralım. Ben senin düşüncelerini özetlemeye çalışayım. Senin bakış açını özetlemeye çalışayım. Ve sen tamam doğru bir şekilde anlamışsın beni dediğinde bu sefer de sen benim bakış açımı özetlemeye çalış. Ben sen tamam doğru şekilde özetleyebiliyorsun benim bakış açımı dediğimde o noktada artık tartışmaya tekrardan devam edebilelim. Bu şekilde bir egzersizin bize katkısı nasıl bir şey olabilir? Karşımızdakinin bakış açısını tekrarlamaya çalışırken muhtemelen ilk olarak fark edeceğimiz şey onun bakış açısını ya da onun fikirlerini küçülterek ya da değiştirerek sunmamız. Buna çokça tartışma programında rast geliyoruz aslında, dinliyoruz, görüyoruz. İnsanlar hemen karşıdakinin bir kelimesini, bir cümlesini hop aradan çekerek söylediklerinin onun üzerine gidip onu farklı anlamlarda, farklı bağlamlarda şaşırtmaca yöntemiyle aslında biraz da karşıdakine karşı üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Bu evde deneyeceğiniz egzersizle ise karşınızdaki bunu yapmanıza müsaade etmeyecek. Aynı şekilde siz de karşınızdakinin sizin fikirlerinizi küçümsemesine izin vermeyeceksiniz. Doğru bir şekilde, tam bir şekilde özetleyene kadar o fikir alışverişine devam edebileceksiniz. Bunu yaptıktan sonra ise kazancınız ne olacak? Karşınızdakini tam anlamıyla anlamış olacaksınız. O da sizi tam anlamıyla anlamış olacak. Siz bu noktada karşınızdakinin bakış açısından bakabildiğiniz için biraz onun bakış açısından da aslında haklılık payı olan şeyleri görebilirsiniz. Görmeseniz bile onun bakış açısından gördüğü, sizin görmeyi kaçırdığınız şeyleri fark edebilirsiniz. Yine onun haklı çıkmasına gerek yok bunda.
Bu olmasa bile yine her noktada haksız çıksa bile karşınızdaki bunu yapmanın bir avantajı var. O da şu, kendi görüşünüzü savunurken nasıl karşı görüşler olabileceğini tam anlamıyla anlamış olacaksınız. Diğer türlü tartışmanın harareti esnasında karşınızdakinin tam argümanlarını anlamadan onun o kelimelerini, cümlelerini çekip aradan onlara karşı savunmaya çalışıyorsunuz kendi argümanınızı. Ben de o şekilde yapıyorum. Bu yöntemi ben de denemeye başlayacağım. Size de denemenizi tavsiye ederim. 10. kuralla devam ediyorum. Jordan Peterson burada diyor ki kendini net ifade et. Yani kendini ifade etin bir adım daha sonrasında net olmak. Burada insanları şu şekilde eleştiriyor Peterson. İnsanlar çok pasif kalıyorlar. Kendi düşüncelerini ifade etmekten korkuyorlar. Karşıdakileri kırmaktan korkuyorlar. Herhangi bir çatışma, tartışma ortamı oluşturmaktan korkuyorlar, çekiniyorlar. Ve en kolay şey, en kolay aksiyon eylemsiz kalmaktır. O yüzden insanların çoğu bu eylemsiz kalmayı tercih ederek kendilerini ne ifade ediyorlar, ifade etmedikleri için de ne de net olabiliyorlar. Yani önce kendini ifade etmeye başlaman lazım. Daha sonrasında kendini daha düzgün ve daha net ifade etmeye çalışman lazım. Burada bu kural boyunca Jordan Peterson evli bir çiftin olası problem senaryoları üzerinden örnekler veriyor. İşte yani bir adamla kadın mesela, adam işte karısına ilgi göstermiyor. Onunla yavaş yavaş işte araları açılıyor, tartışmalar başlıyor ama ikisi de yavaş yavaş alttan alıyorlar durumu. Çünkü hani herhangi büyük bir problem yok. Küçük tartışmalar, bunlar alttan alınabilir. Seviyorum karşıdakini, alttan alıyorum. Seviyorum, onun yaptığı böyle saçma şeylere katlanıyorum ya da işte bazen bazı negatif şeyler olsa da benim için ona sevdiğim için katlanıyorum, görmezden geliyorum diyoruz. Halbuki burada genel olarak karıştırdığımız, şaşırdığımız şey şu. Sevdiğimiz için değil de pasif kalmak daha kolay olduğu için yapıyoruz bunu. Ve bunu da pasif kaldığım için, yani ben bu cesaretim yok ona karşı bir şey söylemeye ve tartışmaya demek daha zor olduğu için sevdiğim için alttan alıyorum demek daha kolay oluyor tabii ki. Esas sevgi karşıdakine ne olursa olsun gerçekten düşüncelerini net bir şekilde ifade edebilmektir bence. Ben de uzun süredir bu yöntemi kullanmaya çalışıyorum. Geçmişte ben de çok net bir insan değildim. Net bir şekilde ifade edemiyordum kendimi. Ama artık yavaş yavaş kendimi daha net ifade etmeye başladım ve bunun meyvelerini topluyorum. Çevremdeki insanlar tarafından doğru şekilde anlaşılıyorum. Bu da uzun vadede aslında beni daha iyi tanıyan arkadaşlarımın çevremde bulunmasıyla sonuçlanıyor. Yani özetle etrafımdakilerin beyinlerindeki o Metehan modelini olabildiğince güncel ve olabildiğince gerçeğe yakın tutabiliyorum.
Kendinizi ne kadar net ifade edebilirseniz bunu o kadar iyi yaparsınız. Çevrenizdekiler sizi o kadar iyi modellerlerse de kafalarında, sizi o kadar iyi tanırlarsa da o kadar az problem yaşarsınız uzun vadede ya da yaşadığınız problemlere karşı beraber çabalayarak bu problemlerin üstesinden gelebilirsiniz. Çünkü kendinizi net ifade edebiliyorsunuzdur. Problemlerinizi net konuşabiliyorsunuzdur. Karşınızdaki de net bir insan olduğunuza güvenirse bu konuşmaları yapmaktan çekinmez ve sizinle bu iletişimi kurar. 11. kural, çocuklar kaykay sürerken onları rahat bırak. Burada kaykayın yerine birçok şey alabilir. Mesela ağaca tırmanmak, oradan oraya hoplamak, zıplamak, işte parkur diye bir şey vardır. Hani oraya zıplarsın, buraya tırmanırsın, oradan oraya atlarsın, takla atarsın vesaire. Bunun gibi şeyler yapmak, işte güreşmek, birbirlerine üstün çıkmaya çalışmak. Kısaca özetle bu kaykayın aslında risk almak olarak özetlenebileceğini düşünüyorum. Yani çocuklar risk alırken onları rahat bırak olarak da değiştirebiliriz. Tabii buradaki risklerin onlara çok kötü sonuçlanacak büyük riskler, kendilerini işte 5. kattan atmaları gibi şeyler değil de daha kontrollü riskler, onları geliştirebilecek ve onların yetkinliklerini arttırabilecek riskler olmasına tabii ki özen göstermek gerekiyor. Çocuklar niye bu riskleri alıyorlar? Yani siz bir çocuğu serbest bıraktığınızda, siz zorlamasanız bile bir riskler almaya çalışıyor. Oradan oraya gidiyor, oradan oraya koşturuyor, bir yere tırmanmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor, bir aksiyonlar yapmaya çalışıyor. Bunun temelinde aslında o mesela tırmanma kabiliyetini, yetkinliğini arttırabilmek, bir yerden bir yere zıplamasını geliştirmek, koşmasını geliştirmek, işte o maceranın tadına varabilmek belki kendi sınırlarını zorlayabilmek için yapıyor bunları. Bunların hepsi aslında çocuğun hem hayatını biraz daha genişletebilmesi, o sınırlarını esnetebilmesi, hem biraz daha yetkinlik kazanabilmesi için çok önemli. Bu noktada çocukların bu risk alma heveslerini kırmak, bu maceranın tadına varma heveslerini, kendi sınırlarını zorlama heveslerini kırmak uzun vadede kötü sonuçlanacaktır. Çocukları daha mutsuz ve pasif bireyler haline getirecektir. O yüzden olabildiğince kontrollü bir şekilde ama çok da müdahale etmeden çocukların risk almalarına izin vermemiz gerekiyor. Çocukları tamamen korumaya çalışmak yerine onları olabildiğince özgür bırakmak, belli limitli kurallar çerçevesinde onları cesaretlendirmek ama bir yandan da çok fazla zarar görmelerini engellemek ebeveynlerin görevi. Şimdi kendim geçen haftalarda yaşadığım bir şeyi anlatacağım, gözlemlediğim bir şeyi anlatacağım daha doğrusu. Odamda oturuyorum, benim camımdan da baktığımda yol görünüyor, kaldırım görünüyor. Hafif de bir eğim var kaldırımda. Şimdi baktığımda bir kadın gördüm. Kucağını açmış, böyle işte eğilmiş aşağı doğru bir şeye gel diyor. Ben bir köpek olabileceğini düşündüm. Kaldırım da bayağı uzun, ne geleceğini göremiyorum diğer taraftan. Binanın arkasında kalmış.
Daha sonrasında kadın böyle yaparken bir baktım o uzaktan, yani kadından en azından bir 15-20 metre uzaktan 2-3 yaşındaki bebeği bisikletin üstünde, burada Hollanda'da bebekleri de bisiklet alıyorlar ama pedalları olmuyor bisikletlerin. Sadece iki tane tekerleği var. Ayaklarını yere koyarak bebek bu şekilde ilerliyor, gidiyor. Belki siz de görmüşsünüzdür öyle bisikletler. Hani dengesini ayaklarını yere koyarak kuruyor aslında. İlerlemeyi de o şekilde yapıyor. Çakmak taşlarda olduğu gibi. O şekilde bebek hızlı bir şekilde bisikletini sürerek annesine doğru geldi. Annesi de kucağını açmış. Hani herhangi bir düşme şeyinde esnasında vesaire onu tutabilecek pozisyonda ona güven duygusunu veriyor. Onu teşvik ediyor risk almasına. Çünkü annesi sürekli o 20 metre 25 metre boyunca o hızlanırken yanında bulunmuyor aslında. Uzaktan onun gelmesini teşvik ediyor. Yani Türkiye'de mesela böyle bir şeye çok fazla rast gelmediğim için şaşırdım açıkçası. Çok da hoşuma gitti. Daha sonrasında izlemeye devam ettim onları. Çocuk geldi, annesi tutmadı tabii. Çocuk dengeli geldiği için bıraktı onu. Annesinin yanından geçti. Yavaşladı zaten, orada eğim bitiyordu. Daha sonrasında annesinin bir 5-10 metre önünde yine bisikletiyle kaldırımdan devam etti. Annesi de arkasından yürüyerek onu takip ettiler. Beraber o şekilde uzaklaştılar. Burada şaşırdığım nokta şu da oldu. Yani kaldırım geniş olmasına rağmen kaldırımın kenarında hemen bisiklet yolu var ve çocuğun bisiklet yoluna çıkması onun açısından çok tehlikeli olur. Oradan motorlar da geliyor, hızlı bisikletler de geliyor. Annesi ama onu o kadar güzel bir şekilde o kuralı öğretmiş ki 5-10 metre arkasından takip ederek o kuralı onun uygulayacağından emin ve herhangi bir zor bir anda ise müdahale edebilecek mesafede onu serbest bırakıyor o açıdan. Çocuk da zaten aptal değil aslında çocuklar. Çocukların yapmaya çalıştıkları şey biraz macera aramak, biraz heyecan aramak. Sen kaldırımla kısıtlasan bile onun alanını, onun gitme alanını, sen onu o 20 metreden o heyecanı, o macerayı tadabilecek, o riski alabilecek özgüveni, o cesaretlendirmeyi yapıyorsan çocuk da ekstradan gidip de ay dur yola atlayayım, ay dur bisikletlerin, motorların önüne atlayayım diye aptallık yapacağını düşünmüyorum. Yapan çocuk olabilir, bu <laughs> tabii ki bir şey değil. Garantisini ben vermiyorum ama öyle çocuklara da tabii ki o disiplinin verilmesi gerekiyor. Kaldırımda kalması gerektiğinin, yoksa başına kötü şeyler gelebileceğinin anlatılması gerekiyor. Bunu anladığı yaştan sonra ise o özgürlüğün sunulması lazım. Bu kuralı tamamlamadan son olarak çocuklardan çıkıp yetişkinlere dönecek olursam, yetişkinler olarak bizlerin düşünceleri hayatın anlamının, hayatın güzel olmasının arka planında yatan şeylerin mutluluk, huzur, konfor olduğunu düşünüyoruz. Burada Jordan Peterson bunun hayata anlam katan, hayatı güzelleştiren bir şey olmadığını savunup aslında hayatı anlamlı kılan şeyin maceralar olduğunu savunuyor.
Burada şöyle bir örnek verebilirim ben. Burada kitapta verilmeyen bir örnek bu. Mesela masalları düşündüğünüzde masalların sonu nasıl biter? Sonsuza dek mutlu ve huzurlu yaşadılar. Ya da filmlere baktığınızda filmlerin sonu genel olarak mutlu oldukları noktada biter. Ya da konforlu, huzurlu oldukları noktada biter. Neden devam etmiyor filmler? Çünkü anlatmaya değer bir şey yok oradan sonra. Oradan sonrası sıkıcı. Sonsuza dek mutlu oldular. Ne yaptılar? Sabah kalktılar, kahvaltı yaptılar. İşte çok mutlu oldular, sevgi dolu oldular. Kelebekler, kuşlar, böcekler. Burada hani şeyler nerede, sorunlar nerede, üstesinden gelmeleri gereken şeyler nerede, hedefler nerede? Hedefin olduğu yerde zaten sürekli mutluluk olması, sürekli konfor olması da çok tartışmaya açık bir şey. Çok zor bir şey. Yani sen bir hedef koyduğunda kendine illaki bir engellerle karşılaşacaksın, illaki bir problemler olacak, illaki bir macera yaşayacaksın o hedefe varabilmek için. O yüzden herhangi bir hedef koyduğunuzda hayatınızı anlamlı kılmak adına o hedefe giderken mutlaka mutluluğunuzdan, huzurunuzdan ve konforunuzdan vazgeçmeniz gerekecek. O macerayı yaşamanız gerekecek. Hayatınızı ancak bu şekilde anlamlı kılabileceksiniz. Bu sebeple macera ve hedef koymayı mutluluk ve huzurun biraz daha üstünde tutmamız gerekiyor. Hayatı güzelleştiren ve anlamlı kılan şeylerin mutluluk ve huzur olmadığını anlamamız gerekiyor. 12. ve son kurala gelecek olursam, sokakta kedi gördüğünde durup onu sev diyor Jordan Peterson. Burada kedi yerine tabii köpek de sevebilirsiniz diye küçük bir parantez de açmış. Kuralın içeriğine baktığımızda sadece durup hani sokağa çık da kedi sev, köpek sev gibi bir şey söylemiyor da aslında oraya şuradan bağlıyor. Hayatın zorluklarını anlatıyor. Hayatın aslında sınırlarla, engellerle, kısıtlarla dolu olduğundan bahsediyor. Ve bu engelleri aşmak için çabaladıkça yoruluyoruz, yorgun düşüyoruz, bitkin düşüyoruz. Bazen çok kötü bir şekilde başarısızlığa uğruyoruz, üzülüyoruz, çok kötü şeyler geliyor başımıza. Bunca kaosa, bunca mutsuzluğa, bunca soruna rağmen hayata dört elle tutunabilmek, dört elle sarılabilmek aslında çok önemlidir diyor. Eğer çok kötü bir hayatınız varsa, çok sorunlar yaşıyorsanız siz bu sorunların üstüne bir de ya böyle hayat olmaz olsun, bıktım bu işten, arkadaşlarımın Allah belasını versin, kimse beni sevmiyor vesaire gibi kendinizi negatif duyguların kölesi haline getirdiğinizde zaten zor olan hayatınıza bir kat daha zorluk ekliyorsunuz ve çok daha çekilmez bir hale bürüyorsunuz hayatınızı. Burada yapabileceğiniz en önemli aksiyon bu tarz negatif düşüncelerden olabildiğince kendinizi uzak tutmaya çalışmak olabilir. Biliyorum bu çok zor. Bazı noktalarda gerçekten insan artık katlanamaz şeylerle karşılaşabiliyor. Katlanamaz şeyler yaşayabiliyor. Bu noktada bile o zorluklara katlanıp o üzgünlükleri göğüsleyip omuzlarını dik tutabilip ayakta kalabilmek ve hayata dört elle sarılıp o bir tane olan hayatımızı yaşamaya devam etmeliyiz. Burada Jordan Peterson'a yardımcı olan bir sözden bahsetmiş. Her şeyi bilen, her yerde olan, her şeye gücü yeten, sınırsız bir varlık düşünün. Bu varlıkta ne eksiktir diye soruyor bu düşünce tarzı.
Bunun cevabı da sınır ve limit. Bu sınırsız, her zaman her yerde olan, her şey olan varlığın gidebileceği başka bir yer yoktur. Ya da olabileceği yeni bir kişi yoktur, yeni bir şey yoktur. Burada çok yine sıkıcı bir noktaya geliyoruz. Aslında az önceki şeyimize dönecek olursak mutlu, huzurlu, konforlu bir hayatım var ya da sonsuz, sınırsız bir hayatım var. Her şey senin elinin altında. Ama bu noktada eksik olan şey ne? Sınırlar ve limitler. Aşabileceğin engeller olması lazım. Bir seni sınırlayan, limitleyen bir şeyler olması lazım. Bir zorluklar olması lazım ki hayatın daha anlamlı olabilsin, bir hikayen, bir maceran olabilsin. Ve bunu düşünmek Jordan Peterson'a iyi gelmiş. Birkaç danışanına da iyi gelmiş. Onlarla da bunu paylaşmış. Zorluklara karşı eğer ki çok fazla problem yaşıyorsanız üstesinden gelmekte, düşünebileceğiniz düşünce tarzı olarak bunu öneriyor. Siz limitli varlıklar olduğunuz için, sınırlı canlılar olduğunuz için insansınız ve bu şekilde bir hayat yaşıyorsunuz. Bu zaten bizi insan kılan şey. Hepimiz sınırlıyız, hepimiz limitliyiz. Ve tekrardan sokak hayvanlarına döndüğü noktada burada, yani böyle zor anlar yaşıyorsanız, zor zamanlar geçiriyorsanız, huzursuz, mutsuzsanız, engellerle karşılaşıyorsanız, sokakta yürürken kafanızı kaldırdığınızda bir sokak hayvanı görürseniz, bir kedi veya bir köpek görürseniz, durun, kafanızdaki şeyleri bırakın ve onu sevin, onunla güzel vakit geçirin. Böyle anlar insana hayatın güzelliklerini anlatır, güzelliklerini hatırlatır diyor. Bu 12 kuralı böyle güzel bir şekilde noktalandırdıktan sonra bir de sonuç kısmı eklemiş Jordan Peterson. Sonuç kısmından da hoşuma giden birkaç paragraftan kısa özetler geçmek istiyorum size. Biriyle tartışırken hep haklı çıkmaya çalışıyoruz. Haklı çıkmak için tartışıyoruz. Haklı çıkmak için aslında bazen doğru olmadığını bildiğimiz ama bizi haklı çıkartacak argümanları savunmaya başlıyoruz. Onları söylemeye başlıyoruz. Ya da karşımızdakinin argümanlarını çarpıtmaya başlıyoruz. Buradaki temel yaklaşım noktası şu olmalı diyor. Haklı çıkmak için değil, gerçekten ortak bir noktaya ulaşabilmek için, karşındakiyle anlaşabilmek için tartışman gerekiyor. Yani senin düşündüklerin her zaman %100 doğrudur dersen zaten o tartışmaya girmenin herhangi bir anlamı kalmıyor. Yani sen tartışmayı misyonerlik yapmak için, kendi fikirlerini karşındakine kanıtlamak için ya da kendi fikirlerini karşındakine empoze etmek için tartışmıyorsun. O şekilde tartışıyorsan çok yanlış bir şey yapıyorsun diyor. Tartışmaları çözümlemeye çalışmak, haklı çıkmaya çalışmaktan çok daha önemli. Bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. İkinci olarak son 10 yılda daha da çok artan politik kutuplaşmanın hepiniz farkındasınızdır diye tahmin ediyorum. Burada yani politik kutuplaşma bütün ülkelerde bu şekilde artıyor. Görüyoruz çoğu ülkede, Amerika'da da olanları görüyoruz. Çoğu ülkede bunlar tekrar ediyorlar ve daha da çok kutuplaşıyorlar. Burada bizim birey olarak yapabileceğimiz nokta ise şu.
Kendi düşüncelerimizi ve doğrularımızı olabildiğince net bir şekilde ifade ederken tartışmayı bilerek bunları ifade etmemiz, karşımızdakini dinlemeyi bilerek onların bizim bilmediğimiz şeyler bilebileceğini varsayarak dinlememiz gerekiyor. Ancak bu şekilde bir etkileşim sonucunda hem karşıdaki kişilere kendi fikirlerimizi anlatabiliriz hem de onun anlattıkları şeylerden kendimiz faydalanabiliriz diyor. Bu şekilde o kutuplaşmanın daha da azalabileceğinden bahsediyor ve düzgün iletişim kurmanın önemine değiniyor burada Peterson. Üçüncü nokta, bu biraz üzücü bir nokta. Jordan Peterson burada kendi ailesi üzerinden hesabı yapmış. Ben kendi aileme uyarlayayım bu hesabı dedim ve biraz gözlerim doldu açıkçası. Yani bunu daha önce yapmamıştım bu hesabı. Şimdi annem 54 yaşında, babam 57 yaşında. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Babam yani ikisi de sağlıklı çok şükür şu anda. Tabii babam biraz fazla tahin pekmez yiyor. Onu bırakırsa eğer ortalama olarak yani iyi ihtimalle ikisinin de 30 yıla yakın ömürleri var. Belki daha fazla umarım. Eğer ben de yani yurt dışında Hollanda'da ya da başka bir yerde yaşamaya devam edersem yılda en fazla 2 ya da 3 defa Türkiye'ye gidebiliyorum. Bunu göz önüne alırsak 30 sene yılda 2-3 defa, hadi 3 defa diyelim maksimumundan hesaplayalım. İyi ihtimalle 90 kere daha görüşeceğim annemle ve babamla. Birebir yüz yüze. 90 kere daha beraber zaman geçirme şansım var. Bunu bu şekilde bir sayıya döktüğünde aslında çok kısa bir zamanımız olduğunu hatırlıyor insan. Yani gündelik yaşamın streslerine, mücadelelerine düşmüşken ay şu işte makaleyi yetiştireyim, ay şu işi koşturayım, ay şunu yapayım, ay bunu yapayım derken onları aramayı bile ya da onlarla konuşmayı bile unutuyoruz bazen. O yüzden de bu sayıyı oturun siz de bir hesaplayın. Yani ailenizle yaşıyor da olabilirsiniz şu anda ama yakın zamanda ailenizle yaşamayı bırakmak zorunda kalacaksınız. Onlardan ayrı bir hayat kurmak zorunda kalacaksınız. O noktada acaba kaç defa daha görüşebileceksiniz onlarla? Yani bunları hesaplamak gerçekten yani çok depresif ve çok üzücü görünse de elinizdeki şeylerin kıymetini bilmenize sağlıyor size aslında. Burada bunu hesaplayıp hüngür hüngür ağlayın kendinizi üzün demiyorum da bu gerçekliğin farkına varıp bu yani şok edici bir şey, üzücü bir şey. Bunun farkına varıp bundan pozitif bir sonuç çıkartın. Deyin ki ben her seferinde gerçekten onlarla bir daha görüşemeyecekmişim gibi o zamanımı dolu dolu geçireceğim. Onlarla tamamen onlara ilgi göstereceğim ve onlarla zamanımı en kıymetli şekilde geçirmeye çalışacağım. Bu şekilde o elimizdeki kişilerin, elimizdeki şeylerin de kıymetini böyle uzun vadeli düşüncelerle sağlayabiliriz diyor Peterson. En son olarak da kitabı güzel dilekleriyle noktalandırmış Peterson. Ben de size Türkçe'ye çevirip sunacağım bu kısmı. Umarım dik durur, ailenle ilişkilerini düzenler, çevrene huzur ve refah getirirsin. Sevdiklerini güçsüz kılacak kadar koruyan değil, onları güçlendiren ve cesaretlendiren biri olursun.
Sevgiyle kal. Haftaya görüşmek üzere. Kendine iyi bak.